Başladı. Tesis 2022 yılında hizmete girdi.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonunda bir araya gelen kadın çiftçiler tıbbi ve aromatik bitkiler distilasyon merkezini ziyaret etti. Kartepe Teleferiği ile Derbent Kuzuyayla'ya yolculuk yaparak güzel bir gün geçirdi. Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık İşleri Dairesi Tarımsal Hizmetler Şube Müdürlüğü ve Kadın ve Aile Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın işbirliğiyle gerçekleştirilen programda bir araya gelen 100 kadın çiftçi, önce Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Projesi kapsamında İzmit'te kurulan distilasyon merkezini ziyaret etti. Hizmete girdiğinden bu yana yerli ve yabancı turistlerin yoğun ilgisini çeken ve Türkiye'deki en güvenli teleferik hatları arasında yer alan Kartepe Teleferiği ile güzel bir gün geçiren kadın çiftçiler, son olarak Kuzuyayla Tabiat Parkı'nda gezinti yaptı. Kartepe Teleferiği ile güvenli bir şekilde yaptıkları yolculuk sürecinde doğal güzellikleri seyrederek eşsiz bir deneyim yaşadıklarını dile getiren kadın çiftçiler, böylesine güzel bir organizasyonu düzenleyen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Ve bu bize teleferikle de böyle bir imkanı sunduğu için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hiç fırsatımız olmamıştı Kocaeli'de yaşamamıza rağmen. Çiftçilikle uğraşmaktan pek fazla vakit bulamıyoruz. Kendisine çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Bugün gezdiğimiz her şey için de gerçekten çok güzeldi. Görmediğimiz ve tanımadığımız bitkilerle de görmüş olduk. Teleferik olsun, gezimiz olsun, bence çok güzeldi. Çok teşekkür ederim kendisine.